Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema 4D derslerinde artık eğitimimizin son kısmında Dynamics ile objelere nasıl fizik verebiliriz, onları nasıl hareket ettirebiliriz, birbirine çarptığında nasıl gerçek bir fiziki obje gibi hareket edebilirler, bunları inceleyeceğiz. Aslında sahnemizde de anlatmak istediğim şeyi görebilirsiniz. Oyun motoru kullananlar veya oyun tasarımı ile ilgilenenler özellikle bu konuya çok ilgi çekici bir şekilde bakacaklardır diye düşünüyorum. Aynı mantık Cinema 4D içerisinde de mevcut. Oyun motoru kullanıcıları bunu iyi bileceklerdir. Burada da bazı simulation taglerimiz var, etiketlerimiz var. Bu simülasyon etiketleriyle bir objeye rigid, bir objeye collider ve bu objeler arasında da play tuşuna bastığımızda bu oyun motorunun aslında mantıken çalışmasını inceliyoruz. Örneğin bir top var ve ağırlığı var. Bu ağırlıkla aşağı doğru inerken dokunduğunda bir dinamik hareket verilmesi istenen küpler var. Dokunulduğu anda bunlar harekete geçiyorlar ve yer çekiminde yere doğru düşüyorlar. Aşağıda da bir dinamiği olan plane var, bir yeryüzü var. Ama o dinamik olarak yere düşmüyor. Yani yer çekiminden etkilenmiyor. Böyle bir yer üzerinde gördüğünüz gibi dinamik çalışınca bunun etkisini görebiliyoruz. Tabii bunların böyle oluyor olması birkaç ayarlamalarla olacak. Cinema 4D içerisinde farklı dinamik oyun motoru veya dinamik motor kullananlar görecekler. Cinema 4D çok daha basit ve kolay bir kullanımı var. Oldukça hızlıca bu çalışmayı elde edebileceğiz sizlerle. Dersimize geçmeden önce eğer çalışmalarınızı, projelerinizi oluşturuyorsanız Instagram üzerinden bizi etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Oldukça görmekten memnun oluyoruz sizin projelerinizi ve tekrar paylaşmak için. Ve bize destek olmak istiyorsanız Yakın Kampüs katıl butonundan bizlere destek olabilirsiniz. Hadi şimdi dersimize başlayalım. Peki öncelikle sahnemizi oluşturabilmek için ilk adımda bir plane oluşturacağım. Şöyle hemen scale'e basıp bunu bayağı bir büyütelim şöyle. Daha sonrasında bir tane küp getireceğim sahneme. Ve bu kübü grid array ile çoğaltmak istiyorum ben. Nasıl yapıyorduk bunu? Hemen MoGraph üzerinden bir cloner seçip kübü cloner'ın üzerine atıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir tane oluşturdu hemen. Şöyle cloner'ı yukarı doğru taşıyalım biraz. Mod olarak grid array'i seçiyorum. Grid array'i seçtiğimde ne demek oluyordu bu? Mesela 3 küplük bu küplerden yeni oluşturdum. Hemen bunun değerlerini arttırıyorum aralarında biraz fark oluşturabilmek için.
400 civarlarına, 430 civarlarına çekiyorum ve hepsi arasında biraz fark oluştu bakın. Grid area'yı de şöyle yukarı taşıyalım. Biraz düşeceği alanda yer olsun. Peki daha sonrasında bir tane ne getirelim? Sphere getirelim, küre. Ve bu sphere de şöyle büyük olsun biraz. Yukarı doğru taşıyalım. Bunun üzerine düşecek. Peki şimdi sahnemiz mantıken hazır. Bunu farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Önemli olan bizim simülasyon taglerimiz olacak. Şimdi ilk adımda plane'e bir dinamik tanımlamamız gerekiyor. Bir tag oluşturmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için plane'e sağ tıklıyorum. Bakın burada etiketlerimiz var. Bu etiketler arasında bizim şu an işimize yarayacak şey simülasyon etiketi. Şimdi rigid body, katı body olarak düşünebilirsiniz. Katı body'yi seçiyorum. Ve şu an bakın şuraya etiketi atadım. Dynamic Body Expression olarak. Dinamiğe geldim. Enabled diyor. Dynamic on diyor. Eğer play'e basarsam ne olur? Aşağı düşecek. Çünkü genel olarak bir gravity var burada ve bu frame'ler arasında çalışıyor şu an. Dynamic'i off diyorum. Bakın tekrar yukarı geldi. Şu an dinamiği çalışmıyor. Ama rigid body, yani bu arkadaşa bir şey çarparsa tutacak onu. Mesela sphere'ı simulation tag üzerinden ne yapalım? Rigid body diyelim. Bakın rigid body dediğim anda direkt dynamic eğer açıksa yere düşmeye başlıyor. Çünkü totalde bir yer çekimi var. Ve kendi mass'ine göre, işte bounce dediğimiz zıplama oranına göre hareket edebiliyor. Diğerini hiç umursamıyor bile. Çünkü onun bir simülasyon tag'i yok. Bakın geliyor buraya biraz zıplıyor. Bir basket topu yapmak istersek nasıl yapabiliriz? Onda da collision kısmına geliyoruz. Şu collision kısmına. Sphere üzerinden. Bounce'ı biraz arttıralım bakın. Biraz arttırdım. Bakın biraz daha zıplamaya başladı. Daha da arttırıyorum. Geldi. Daha da arttıralım. Bakın bir basketbol topu gibi şu an zıplamaya başladı. Daha da arttırıyorum. Tabii bunun frame'ini de arttırmak faydalı olacak bizim için, görebilmemiz için. Şöyle arttırdım. Bakın friction kısmı da bizim için önemli. Şimdi bounce'ı biraz azaltıyorum. Yüzlere çektim. Şu an zıplama oranını görüyoruz. Hemen şu cloner'ı bir kapatalım. Kübü de kapatalım.
Ve friction az olması gerekiyor ki rahat bir şekilde zıplayabilsin bu arkadaş. Friction'ı azalttım. Şöyle geldi. Bakın yerde çok bir sürtünme olmadan bunun zıplaması, şunun üzerinde friction olmadan zıplaması daha kolay oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Aynı şekilde şunun üzerinde de Dynamic Body üzerinden. Burada da collision kısmında bounce ve friction ayarlamaları var. Bunun da friction'ını azaltabilirsiniz. Farklı sonuçlar elde etmek isterseniz tüm dinamikler üzerinde bu gibi değişiklikleri yapabilirsiniz. Peki mantıken bunları inceledik. Hemen şu Dynamics Body üzerinden şu değerleri yine normale çekelim. 50'ye 20 olsun. Şöyle gelsin ve düşsün. Peki şimdi benim yapmak istediğim şey ise normalde şu cloner arkadaşlarını çarptığında düşsün bunlardan. Şimdi ilk adımda düşmeden önce bunlara bir atamamız gerekiyor. Bir tag atamamız gerekiyor. Cloner'a geldim. Simulation Tags'ten Collider Body olarak seçiyorum. Bunu çarpılan vücut body olarak düşünebilirsiniz. Şimdi Dynamics off olarak görülüyor. Bu on diye de gelebilir ilk başta. On dediğimizde bakın onlar kendi kendine düşecektir. Ve tek parça olarak hareket ediyor şu an. Hiçbir şey değiştirmedim. On olarak kendi kendine geldi. Bakın üstüne düştü bu. Ne yapalım? Bunlar arasında bir fark var. Hepsi ayrı ayrı hareket ediyor. Bunu tanımlayabilmemiz için şurada collision kısmında inherit tag var. Bu inherit tag apply tag to children dersek bu cloner içindeki bütün objelere hitap edecek. Ve bireysel element olarak, individual her element olarak hepsine, bakın farkı gördünüz mü? Hepsi birden şu an ayrı parça olarak hareket ediyorlar. Tam olarak yapmak istediğim şey bu. Burası çok önemli. Individual elements'i kapatırsam kendi kendine hareket etmiyor bunlar. Büyük bir kutu gibi hareket ediyorlar. Ama bütün children'lara, yani hani alt objelerine ata dediğimde all dersem bakın direkt bunun farkını görebiliyoruz. Burası önemli. Ve adım adım animasyon, aslında bu Dynamics üzerinden animasyonu böyle oluşturabiliriz. Şimdi ben istiyorum ki bu arkadaş kendi kendine düşmesin. Öbür parça küre buna çarptığı anda hareket etsin. Ne yapabiliriz o zaman? Dynamics'i off diyorum. Şurada trigger kısmı var. Trigger'a diyeceğim ki on collision'da, yani çarpışma olduğunda hareket etsin bunlar.
Şimdi tekrar Dynamics'i on yaptım. Geldi. Bakın çarptığı anda on collision'da bunun etkisini görebiliyorum. Trigger üzerinden çarpışma anında dediğimde bunu yaptık. Tabi burada değiştirebileceğiniz bazı ayarlamalar var. İlk başta yaptığımız gibi bakın ilk çarptığında bunun titremesi, dağılması, şunun hemen geliyorum şuradan alt kısım için friction'ı çok azaltmışız. Bunu arttırdım. Bakın arttırınca sanki çok sert bir betona, yüzeye çarpmış gibi hiç hareket etmiyorlar. Buralar önemli. Burada değiştirdiğimiz her değer için farklı sonuçlar elde edebiliyoruz. Ve mesela Sphere'e şurada Dynamics Body'ye geldim. Mass kısmına geldiğimde bu normalde World Density olarak seçilmiş ama Custom Density deyip bunun değerini arttırabiliriz. Ağırlığını şu an 4 kat 5 kat arttırıyoruz. Bakın etkisi çok daha farklı oluyor. Aynısını bunun için de yapabiliriz. Mass kısmından. Bunun da değerlerini arttırıyorum. Bakın ne oldu? Arkadaşlar daha ağır bir şekilde düştüler. Çünkü ağırlığını arttırdık. Collision kısmından friction'ını veya bounce'ını değiştirebiliriz. Azaltıyorum bounce'unu. Çok titremeyecekler. Sakince düşecekler. Friction'ını arttırdığımda daha da sakin düşecekler. Çünkü çok bir sürtünme olmayacak. Bakın. Yani bu değerlerde böyle değişiklik yaparak aslında bu Dynamics'in mantığını daha iyi kavrayabilirsiniz ve istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Yani burada bir kaydırak yapıp kaydırağın üzerinden topu yuvarlayabilirsiniz. Veya bir bowling simülasyonu yapıp bowling topunu şu sphere gibi yuvarlayıp labutları devirebilirsiniz. Bu gibi simülasyonlar da yapabilirsiniz. Yani simülasyon diyorum ama tam olarak dinamik bir animasyon diyebiliriz buna yani. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Dinamik üzerinde çok enteresan işler yapabileceğinizi düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi hızlıca güzel çalışmalar elde edebiliyoruz Cinema 4D'de ve oyun üzerine çalışan arkadaşların mantıken burada yapabilecekleri birçok farklı animatif işler de mevcut. Umarım Cinema 4D dersleri sizler için iyi gidiyordur ve sizler de bu çalışmaları kendi bilgisayarlarınızda yapıyorsunuzdur. Eğer bu yaptığımız çalışmalarla veya farklı projelerinizle alıştırmalar yapıyorsanız lütfen Yakın Kampüs'ün Instagram sayfasını etiketleyerek veya direkt mesaj atarak bizlere yollamayı unutmayın. Aynı zamanda Facebook üzerinden de çalışmalarınızı Yakın Kampüs Tasarım üzerinden bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu geri dönüşleriniz bize motive ediyor ve daha iyi çalışmalar yapabilmemiz için bu Yakın Kampüs çatısı altında beraber ortak çalışmalar gerçekleştirebiliyoruz sizlerden gelen geri dönüşlerle ve fikirlerle. Bir sonraki kurslarımızı planlıyoruz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yakın Kampüs'e abone olmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.